Evet, e, arkadaşlar en son kaldığımız sorular şunlardı. Şu sorulara şöyle bir bakacağız. Mesela şurada şöyle bir tane sorumuz varmış. Bunlarla ilgili e, bize sorular gelebilir kaynaklardan, yerlerden. Şimdi burada nasıl bir sorumuz varmış? Yukarıda verilen şekil dikdörtgen, bakın. Dikdörtgen, kare ve paralel kenarın birleşmesiyle oluşan bir şeklimiz varmış arkadaşlar. Tekrar ediyorum.
Bana ne?
Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şöyle sesleri bir kapatalım. Ee, dikdörtgen, kare ve paralel kenarın birleşmesiyle oluşan bir şekilmiş arkadaşlar bu şekil. Soru bize diyor ki, soru çok kolay bir soru arkadaşlar. Soru işaretiyle gösterilen kenar uzunluklarını bulunuz demiş arkadaşlar. Öncelikle dikdörtgen, kare ve paralel kenardaki özellikleri biliyoruz zaten arkadaşlar. Karşılıklı kenarlarının e, uzunlukları birbirine eşit olanların hangileri olduğunu ya da bütün kenarların uzunluğu eşit olanların hangileri olduğunu biliyorduk. E, bununla ilgili ben de size şimdi soru soracağım. Parmak kaldırma özelliğini biliyorsunuzdur umarım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. E, şimdi bu e, bu bir dikdörtgenmiş arkadaşlar. Dikdörtgenin bana özelliklerini kim söylemek ister? Parmak kaldıralım. Dikdörtgenin özellikleri, kenarsal olarak özelliklerini kim söylemek ister? Murat, söyle bakalım.
Hocam
Evet.
santimetre mi söyleyeceğiz?
Yani şöyle mesela hani dikdörtgenin kenarları arasındaki özellikler nasıldı?
Hocam üst ve alt kenar hocam on altı santim.
Evet. Ha.
Yan kenarlarda on santim.
Yani yan kenarlarda on santim. Güzel. Ee, burada e, Murat arkadaşımızın demek istediği şey şu. Onu da hemen değiştirelim. Ee, şimdi diyor ki dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani burası on altıyı görüyorsa şuradaki karşı tarafta neyi görmek zorunda? on altı santimetreyi görmek zorunda değil mi?
On altı.
Evet, şimdi aynı mantıkla gidersek arkadaşlar, bunun hani şeklini yapmıştık bir keresinde diğer dersimizde. on santimetrenin karşısında ne olur arkadaşlar? Toplam olarak on olması gerekiyor değil mi?
On.
Yani ben şöyle hemen bir göstereyim kırmızı renkte. Yani burası onsa burasının tamamının da on olması gerekiyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ha. Şimdi e ama buranın tamamının on olması gerekiyor. Bize zaten bir santimi vermiş dışarıda. Geriye ne kadar santim kalır sizce? Buranın tamamının, bakın kırmızının tamamının on olması gerekiyor.
Dokuz.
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 Güzel. dokuz santimetre kaldı. Burayı anladık değil mi arkadaşlar? Burada anlamadığımız bir yer var mı?
Evet.
Yok.
Hayır.
Yok. Olan varsa parmak kaldırabilir arkadaşlar. Şimdi tekrardan herkesin sesini bir kapattım. Şöyle birazcık düşünelim. Karenin kenar özellikleri nasıldı? Bir düşünelim karenin kenar özelliklerinin nasıl olduğunu. Parmak kaldıralım bakalım.
Karenin kenar özelliklerini düşünelim. Bulduğumuzda parmak kaldıralım. Merve, Merve söyle bakalım karenin kenarları nasıldı? Birbiriyle ilişkisi nasıldı? Merve,
Hocam söylüyorum. Ee, karşılıklı kenar uzunlukları e, birbirine eşit dikdörtgen gibi.
söyle bakalım. Şimdi sadece karşılıklı kenar uzunlukların birbirine eşit.
Hayır, e, yani bütün kenar uzunlukları.
Heh. Karede arkadaşlar, kare çok önemli. Karede bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman ben kare için baktığımda e, bir tane kenarının bakın burada dokuz santim olduğunu görebiliyorum. O zaman bütün kenarları da ne olacak? dokuz santim, dokuz
Dokuz.
Dokuz santim.
santim ve şuradaki kenarımızda ne olacak? dokuz santimetre olacak. Aynı şekilde bunu da yapalım. Ee, şunu da maviyle gösterelim. Bakın burası dokuz santim. Bu bir neymiş? Paralel kenarmış arkadaşlar. Paralel kenarda da aynı şekilde karşılıklı kenar uzunlukları birbirine ne olacak? Eşit olacak. Eğer burası dokuz santimse karşısı ne olacak arkadaşlar?
On iki dokuz santim. Dokuz santim.
dokuz santim olacak. Çok güzel. Ee, görmüş olduğumuz üzere bunu da böyle morla gösterelim. Şurası on bir santimse arkadaşlar. Bunun da karşısı ne olacak?
On bir santim.
On bir santim.
on bir santim.
On bir santim.
Karşısı da aynı şekilde on bir santimetre olacak. Burayı anladık değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet hocam.
Güzel.
Evet.
O zaman şöyle bir şu etkinliği açayım o zaman. Yukarıdaki verilen şekil eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare ve paralel kenarın birleşmesiyle oluşmuş arkadaşlar. Bakın ne diyor? Eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgende bütün kenar uzunlukları kare gibi birbirine eşitti arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Karede bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti ve paralel kenarda da sadece karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bunları unutmuyoruz. Buna göre soru işaretiyle gösterilen kenar uzunluklarını bulunuz demiş arkadaşlar. Bekliyorum. Eşkenar dörtgen her zaman elmas gibi, uçurtma gibi gözüken de arkadaşlar. Bu şekli unutmuyoruz. Bu eşkenar, eşkenar dörtgendi. Bunu unutmayın arkadaşlar. Siz şöyle bir kendi aranızda, yani kendiniz e, soru işaretlerinin ne olduğunu bir bulmaya çalışın. Ben teker teker kişilere soracağım. Bulanlar parmak kaldırabilir. Evet, bulanlar kaldırıyor parmak. Bulduysanız parmak kaldırabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, Kadir Deniz Bahadır, bana eşkenar dörtgen diye göstermiş olduğum dörtgenimizdeki bilinmeyen kenarları söyler misin?
Hocam eee, hepsi beş santimetre.
Aynen. Bütün kenar uzunluklarımız eşit olduğuna göre hepsi kaç santimetre oldu?
Çünkü eşkenar bir dörtgen.
Aynen öyle. Hepsi beş santimetre oldu dedik arkadaşlar. Bu alttaki sarı şeklimizin ismi de nedir sizce? Parmak kaldıranlardan. Kaldıralım parmağı. Bu alttaki şeklimiz nedir sizce? Hüseyin Berk.
Paralel hocam.
Paralel kenar değil mi? Yani paralel kenarda da bu soru işaretimiz ne olur o zaman?
Beş santim.
beş santim oldu diyoruz. Bravo. Peki karşısındaki, onun karşısındaki taraf ne olur sence?
On santimetre hocam o da.
Aynen öyle. Neden bu? Çünkü karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti dedik.
Eşit.
Aynen öyle. Şimdi e, buradan devam edelim. Şöyle bir. Şimdi burası on santimetreymiş. Bunun ismi dikdörtgen. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşit ise soru işaretimiz burada da yine ben yaptım bunu. on santimetre oldu diyoruz arkadaşlar. Gayet kolay. Şimdi burada pek yapabileceğim bir şey yok. Sol ve sağın ne olduğunu tam göremiyorum. Ka- yan tarafta da bir neyimiz varmış arkadaşlar? Karemiz varmış. Şimdi parmak kaldıranlardan isteyeceğim.
Kare.
Ee, karenin özelliğini biliyorsanız soru işaretli taraf sizce ne olur? Parmak kaldıralım. Emine Ezgi. Söyle bakalım bu karenin soru işareti ne olur sence?
Öğretmenim, karenin bütün kenarları eşit olduğu için soru işareti olan yer yine dört santim olur ve öbür kenarlar da aynı olur.
Aferin sana, mükemmelsin. Yani hepsi ne olacak? dört santim oldu. Aa bak gördük ki bakalım e, bu kenar dört santimetre ise arkadaşlar bunun karşısı da dört santimetre olur. Yani şu bilemediğimiz, daha önceki bilemediğimiz kenarı da bulmuş olduk. Şimdi e, şu en son altımızdaki bir şekil kaldı. Şuradaki şeklimiz arkadaşlar. Bu şekle bakıyoruz. Bu bir nedir? Parmak kaldıralım. Bu alttaki şeklimiz sizce nedir arkadaşlar? Bir kenarı dört santimmiş, bir kenarı yedi santimmiş, eğilmiş birazcık. Buna da Nisanur söylesin bakalım.
Paralel kenar.
Süpersin. Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bir tanesi yedi santim oldu. Bunu hemen yapalım. Bir tanesi de dört santimetre uzunluğunda oldu dedik arkadaşlar. Gayet de kolay bir etkinliğimizdi.
Evet. Ee, burayı geçtim. Şuradaki testleri vermiştik. Şimdi yeni bir konuya geçiyoruz arkadaşlar. Yeni konumuzun ismi üçgenler ve dörtgenlerde açı problemleri. Açı problemlerinde hatırlıyoruzdur arkadaşlar. Açı problemleri genelde bildiğimiz şeyler. En önemli bilmemiz gereken iki tane maddemiz var arkadaşlar aslında. Bir bu maddemiz, bir de bu diğer maddemiz.
Kare parça.
Neymiş bu iki maddemizi? Hemen söyleyelim. Dörtgenlerin iç açılarının ölçülerinin toplamı neymiş? üç yüz altmış dereceymiş. Bakın bu çok önemli. Dörtgenlerin iç açı ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece. Üçgenlerin iç açı ölçülerinin toplamı neymiş? yüz seksen dereceymiş arkadaşlar. Burada önemli olan bilmemiz gerekenler, bakın kare, kare ve dikdörtgende, dikdörtgende, dikdörtgende bizim bütün açılarımız kaç dereceymiş? doksan dereceymiş dedik arkadaşlar.
Doksan.
Ee, burada yamukta e, bu eşkenar dörtgen arkadaşlar. Bu yamuk, bu da paralel kenar. Ama buradaki e, açı ölçüleri değişebilir. Belirli bir açı ölçüsüne göre vermiş. Ama her zaman ve her zaman kare ve dikdörtgende arkadaşlar doksan derecelik olarak açılarımız sabit oluyor. Bunu unutmuyoruz. Aynı şekilde bakın aşağıda da bazı örnekler var. Eşkenar üçgende karşılıklı kenar uzunluklarını gösteren açılar, eşit kenar uzunlukları gösteren açılar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yani e, ikizkenarda e, açı ölçülerimiz ikizkenarların baktığı açıları birbirine eşit olacak arkadaşlar. Aynı şekilde e, bütün eşkenar dörtgende de sabit bir açı ölçümüz var. O da altmış derece arkadaşlar. E, neden? üç tane kenarımız birbirine eşitse ona bakan üç tane açımız da birbirine eşit olması gerekiyor. üç tane açımızın ölçüsü birbirine eşitse ne olacak? E, yüz seksene e, elde etmemiz için üç tane altmışı topluyoruz gibi düşünün arkadaşlar. Ya da yüz sekseni üçe bölüp altmış da buluyor gibi düşünebilirsiniz. Böylelikle kolaylıkla buluyoruz dedik. Örneklerimiz varmış. Örneklerimizden yapalım şöyle bir iki tane örneğimiz var. Yerimizde şöyle bir deneyelim. Üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani buradaki üç açının toplamı ne olacak? yüz seksen derece olacak. Buna göre yapacağız. Hadi bakalım. on sekiz kişi olmuşuz.
Altmış üç.
Bekliyorum. İlk örneği bir yapalım arkadaşlar. Yapan arkadaşlarım bir parmak kaldırsın.
Bakın e, sadece yapmanız da önemli değil. Eğer bir fikriniz varsa da parmak kaldırabilirsiniz. Hocam ben yapamadım ama hani şöyle yapsak oluyor mu diyenler de parmak kaldırabilir. Ben size e, soruda yardım edebilirim arkadaşlar. Rahat olun. üç tane açının toplamı, evet, evet üç tane açımızın toplamı yüz seksen derece olması gerekiyor.
Hocam yüz seksen mi olması gerekiyordu?
Sen iki tanesini biliyorsun. Bilinmeyeni bulmak için ne yapacağım bakalım. Seher Masal.
Hocam.
Hı. Seher Masal.
Hocam ilk önce yetmiş sekiz ile altmış üçü topladık.
Evet Seher. yetmiş sekiz altmış üç toplayıp ne buldun?
yüz kırk bir.
yüz kırk bir doğru mudur? Doğrudur.
yüz seksenden de yüz kırk biri çıkartacağız.
yüz seksenden de yüz kırk biri çıkardık. Ne kaldı arkadaşlar?
otuz dokuz.
otuz dokuz kaldı dedik.
Hocam kim çiziyor ya?
Kimin çizdiğini ben görüyorum. Bir kere daha çizerse ona gerçekten kızacağım.
Hocam şimdi ikinci örneği mi yapıyoruz?
Şimdi arkadaşlar ikinci örneğe geçiyoruz. Yani bilinmeyen açımız kaç dereceymiş? otuz dokuz dereceymiş. Devam edelim bakalım. B şıkkına geçelim.
Hocam onu da yüz seksen yapacağız değil mi?
Evet, üçgen olduğunda bilinmeyen açıyı bulmak için ne yapacağız? üç açının toplamı yüz seksen ise iki bilineni toplayın.
Tamam hocam.
yüz seksenden çıkarın arkadaşlar. Bekliyorum. O çizen arkadaşlarımız, tekrar ediyorum. Çizemeyeceksiniz şu anda çünkü çizme olayını kapattım. Ve zaten böyle karaladığınız için de çizmenize izin vermeyeceğim artık. Parmak kaldıralım arkadaşlar. Hep aynı kişiler kalkıyor. Ee, Nisanur. Söyle bakalım.
Öğretmenim doksan iki ile elli dokuzu toplayacağız.
doksan iki ile elli dokuzu topladık. Ne buldun peki?
yüz elli.
yüz elli mi buldun?
Evet.
Emin misin?
Hocam yüz elli bir.
yüz elli bir.
Aynen öyle. yüz elli bir.
yüz elli.
Neden? dokuz ile ikiyi topladın. on bir. Elde var bir. dokuz ile beşi topladın on dört. Elde var birini de koydun. yüz elli bir oldu. yüz seksenden neyi çıkarıyoruz? yüz elli biri çıkardık.
yüz elli bir.
Çıkarttığımızda ne buluyoruz peki?
yirmi dokuz buluyoruz hocam.
Nisanur mu söylüyor? Nisanur söyleyecek. Nisanur kız küsme. Gel buraya.
Öğretmenim ki babam çağırıyor.
Heh. Ee, kaç bulduk? yirmi dokuz bulduk. Tamam mıdır burası? Anlamadığımız bir şey varsa sesimizi açıp sorabiliriz.
Öğretmenim ben size bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Öğretmenim yamuk dört, bir dörtgendir değil mi?
Evet, yamuk da bir dörtgendir arkadaşlar. Dört kenarı olduğu için dörtgen diyoruz ona.
Hocam
Evet.
benim anlamadığım şey katılımcılar on yedi kişi ama beş altı kişi parmak kaldırıyor.
Evet. İşte o kalkmayanları da şimdi kaldıracağız. Rahat olsunlar. Şimdi
Öğretmenim çözüyordu.
bir tane daha sorumuz var arkadaşlar. Ona bir bakalım. Hmm, bak burada çok güzel bir sorumuz var. Ya da dur, şunu soralım öncelikle. Şu ikisine geçelim. Evet, D şıkkında ben kendim kaldıracağım. Herkes yapıyor arkadaşlar. D şıkkında ben kendim kaldıracağım. Herkesin sesini kapatıyorum. D şıkkında ben kendim kaldıracağım. Parmak kaldırmana gerek yok yani. D çok kolay bir soru. Önemli bir soru ama. Bakalım kim bulacak? Bakın kaldırdığımda ses gelmezse bunları bir yere not alıyorum. Ona göre. Evet. Kimi kaldıralım? Meyra'yı kaldıralım mesela. Meyra'nın hiç sesi gelmiyor. Meyra konuş bakalım, ne buldun?
Hocam ben öncelikle yirmi dokuz ile yirmi üç topluyoruz.
Tamam. yirmi dokuzda yirmi üç topladın. Ne buldun peki?
elli iki buldum.
elli iki buldun. Ee, peki sonra ne yaptın?
E, yüz seksenden de elli ikiyi çıkarttım.
yüz seksenden de elli ikiyi çıkardın. Ne buldun peki?
yüz yirmi sekiz buldum.
yüz yirmi sekiz bizim doğru cevabımızdır arkadaşlar. Benim çirkin yazım kalmasın. Şunu sileyim. Ne yaptık? yirmi üç ile yirmi dokuzu topladık, elli iki. yüz seksenden elli ikiyi çıkardık. yüz yirmi sekiz bizim doğru cevabımızdır. Peki aşağısındaki soru biraz değişik bir soru. Şimdi bunu yaparken dikkatli olalım arkadaşlar. Burada ikizkenar bir üçgenden bahsediyoruz. İkizkenar üçgende karşılıklı açılar birbirine neydi? Bakan açılar birbirine eşitti arkadaşlar. Yani bu iki tane soru işareti birbirine eşit. Bir tane bilinenimiz var. Bakalım ne yapacaksınız merak ediyorum. Hadi bakalım.
Toplamları yine yüz seksene eşit olması gerekiyor.
Hocam çok çekti söylüyorsun.
Söyleme. Çok kolay bir soru aslında ama birazcık kafamızı kullanmamız gerekiyor. Burada da yine kalkmayanlardan birini kaldıracağım.
Öğretmenim zihinden yapsak olur mu?
Zi-
Çıkarma yapmadan.
yani istediğin gibi yapabilirsin ama doğru cevabı bulman önemli.
Tamamdır.
Burada kimi kaldıralım? Bir erkek kaldıralım. Kimi kaldıralım biliyor musunuz? Hüseyin Berk.
Hocam ben bulamadım soruyu, anlayamadım.
Beraber yapalım mı peki Hüseyin?
Olur hocam.
Güzel. Dinle beni o zaman. Şimdi öncelikle bunların hepsinin toplamının ne olması gerekiyor Hüseyin?
Tamam hocam.
Söyle bakalım. Bunların hepsinin toplamının ne olması gerekiyor? yüz kırk ile iki bilinmeyen açının toplamı ne olmalı?
Hmm, yüz seksen.
Bravo. O zaman ben bir yüz kırkı biliyorum. O zaman yüz seksenden yüz kırkı çıkarayım. Kaç kaldı?
Hocam şey dört.
dört mü kaldı? dört mü kaldı?
Yani hocam kırk kırk.
kırk. Yani heh, kırk bizim neyimizmiş şimdi bak. yüz kırk ile kırkı toplarsam yüz seksen ediyormuş değil mi? Yani bu iki bilinmeyen açımızın toplamı aslında neymiş? kırk. Ve bu iki açı da birbirine eşitse bu açılardan biri ne olur sence?
kırk. yüz kırk. yüz.
Bak şimdi. yüz kırkı kafandan çıkart. Çünkü yüz kırk ile kırkı toplarsak yüz seksen edecek değil mi?
Tamam hocam.
Bu yani bu iki açının toplamının kırk olduğunu biliyoruz. İki açı da birbirine eşitmiş. Bir tane açı ne olur sence? Yani hangi iki aynı sayının toplamı kırk olur? Düşün. yirmi olmaz mı? yirmi artı yirmimiz ne olur?
Olur. kırk.
kırk, kırk olur. Ha yani burada kırkı elde etmemiz için iki açımızda ne olması gerekiyor? yirmi. Bak kontrol edelim. yüz kırk artı yirmi yüz altmış. yirmi daha yüz seksen oluyor. Anlayabildin mi?
Anladım hocam.
Güzel, sevindim. Ee, anlamayan varsa sor-, sorabilir arkadaşlar sesini açıp. Hocam ben anlamadım diye. Yok.
Hocam ben tam tersine sinir.
Hocam peki o iki açı aynı olmazsa ne olur açı?
Şimdi o açı, bu iki açı aynı olmazsa zaten bu soruyu sana sormaz. Ya iki tane açı verip bir tanesini soracak ya da ikizkenar verecek. Sana iki bilinmeyeni soracak. O iki bilinmeyen birbirine eşit olacak. Tamam mı? Hep aynı soru türünde olur bunlar. Böyle bir soru gelirse tabii.
Hocam bir dahaki soruyu ben yapabilir miyim?
Bakalım. Bir, şimdi dörtgenlere geçiyoruz ama. Dörtgenleri hatırlıyoruzdur inşallah. Şimdi şöyle bir dörtgenlerde bir tane soruyu ben yapayım.
Hocam ben ben ben.
Diğerini diğer arkadaşlarım yapsın, olur mu? Şimdi dörtgenlerdeki durum şu şekilde arkadaşlar. Şu örneği direkt açalım. Şimdi arkadaşlar dörtgenlerimizde paralel kenarda özellikle şöyle bir olay var. Paralel kenarımız birazcık önemli. Paralel kenardaki olay şu arkadaşlar. Şekillerden gösterelim. Karşılıklı açılar, karşılıklı görmüş olduğumuz açılar birbirine her zaman eşit olacak arkadaşlar. Karşılıklı gördüğümüz açılar birbirine her zaman ne? Eşit olacak arkadaşlar. Ve yukarıdan aşağıya şuradan gördüğümüz, görmüş olduğumuz açıların toplamı ne olacak? yüz seksen olacak arkadaşlar. Şimdi bize sorumuzda ne demiş? Ee, karşılıklı açılar birbirine eşitse ben burayı ne diye gördüm? yetmiş yedi diye gördüm. Yukarıdan aşağıya açılarımızın toplamı da yüz seksen olması için buradaki açıyı bilmiyoruz. yüz seksenden neyi çıkardık arkadaşlar? yetmiş yediyi çıkardık. Geriye neyimiz kaldı? üç, elde var bir. yüz üç diye burada kalıyor dedik arkadaşlar. Burası anlaşıldı mı? Yani bu açımızın ölçüsü neymiş? yüz üçmüş. Aynı şekilde karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için burası ne? yüz üç oldu diyoruz. Şimdi aşağıdaki paralel kenarımıza da bakalım. Aşağıdaki paralel kenarımıza da bakalım arkadaşlar.
Hocam ben yapayım mı?
Ee, sesleri kapattım, tekrardan patlama oluyor. Ee, bir bakalım aşağıdaki paralel kenarımıza. Ben teker teker köşe köşe soracağım. Herkes cevap verecek arkadaşlar. Bekliyorum. Hadi bakalım. Zaten bu soruyu yapalım. Bu sorudan sonra da e, bir on dakikalık molamız olacak. Sonra bir yere kaçmak yok. Derse devam edeceğiz. Bir otuz dakika daha. Bekliyorum. üç tane köşemiz var. üç kişi parmak kaldırmış. Murat, Yiğit, Lokum.
Hocam B köşesini yapabilir miyim?
Tamamdır. B köşesini nasıl bulduğunu söyle bana.
Hocam yüz seksen yüz yirmi altıya çıkardım, elli dört etti.
yüz yirmi altıyı çıkardın. Geriye kaç kaldı?
elli dört.
elli dört kaldı. Aferin.
Hocam ben full zihinden yapıyorum. Hiç kitap yok yanımda.
Süpersin. Aferin sana. Şimdi ee, ama tabii ders tekrarlarında da önemli olan yerleri yazıyorsunuz arkadaşlar. Hatta her gördüğümüz örneği deftere yazarsanız iyi olur.
Evet, yazıyorum.
Ee, bana şimdi Kadir Deniz söylesin. Kadir Deniz söyle bakalım bana A köşesinin ne olduğunu söyle bakalım.
Kadir Deniz, sesini açtım, söyle.
yüz yirmi altı hocam.
A köşesinin değeri yüz yirmi altı. Neden? Karşılıklı birbirine bakan açılar birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak.
Eşit.
O zaman buranın ismi ne olur? yüz yirmi altı oluyor dedik. Peki D köşesini kim söyleyecek? Parmak kaldıralım. D köşesini söyleyelim arkadaşlar. Meyra.
elli dört hocam.
Aferin sana. elli dört derece. Neden? Zaten biz en zorunu yapmıştık. elli dört dereceyi bulmuştuk. Paralel kenarda karşılıklı birbirine bakan açılar, e, birbirine eşit olacak arkadaşlar diyoruz. Kapattım bunu. E, başka nasıl bir tane soru yapsak? Başka bir tane daha üçgen sorayım o zaman. Kapatalım daha sonrasında. Hmm, şu üçgeni soralım. Bu güzelmiş. Bunu yapın bakalım. Burada iki tane açı var. Görüyorsunuzdur zaten.
Şu doksan.
Şşş, sesleri kapattım. Birileri bir şey diyor. Hı.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki Sıla söyle.
Hocam bende diğer e, diğer ekran gözüküyor. O yeni açtığınız gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Aa. Şu üçgeni açtım ben şimdi.
Hocam yok, gözükmüyor bende.
Hocam ben buldum.
Diğeri gözüküyor. Dörtgenler.
Dörtgenler. Aa, takıldı sanırım senin ekranın. Bir kere de.
Hocam şimdi geldi.
Heh, geldi gitti geldi gitti oldu sanırım. Benim görüntü sana geç geliyor. Evet arkadaşlar, bunun da hemen hızlıca cevabını söyleyeyim çünkü ders kapanacak birazdan. Bunun da cevabı arkadaşlar, bu bilinmeyen açımız doksan derece. doksan ile elli sekizi toplarsak yüz kırk sekiz, yüz seksenden yüz kırk sekizi çıkarırsak da otuz iki derece bizim cevabımız oluyor dedik.